Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. afad ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre on yedi Nisan iki bin yirmi bir tarihinde Çanakkale'nin Ayvacık ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan dört açıklanırken depremin ise yerin on iki kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. afad ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Çanakkale, Ayvacık, Kocaköy'e iki buçuk kilometre, Ayvacık, Bademli'ye üç kilometre, Gülpınar'a üç buçuk kilometre, Çamkalabak'a dört kilometre, Koyunevi'ne dört buçuk kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği ifade edildi. afad ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Çanakkale'ye, Ayvacık'a, hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterin. Şimdilik hoşça kalın.